Arkadaşlar, sizinle beraber yine bir tane Total Futbol oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, başlıyoruz. Giriyoruz. Evet. Giriyoruz şu anda. Wesley Sneijder var. Ondan sonra Ronaldinho var. David Beckham var. Schmeichel var. Ondan sonra şu mor yerde de Wesley Sneijder var. Galatasaray'da oynadı. Çok iyiydi. Cidden çok iyiydi. David Beckham da çok iyiydi. Çünkü David Beckham'ın bir aralar böyle şey vardı. Yani hatırlayanlar yazsın yorumlara. Evet, giriyoruz. Ronaldinho da Barcelona'da oynadı. Ben arkadaşlar videodan önce girip biraz daha oynadım. Ronaldinho'yu çıkarttım. Ronaldo'yu bastım. Ronaldinho'yu bastım. Evet, öyle. Ondan sonra bastıktan sonra bir paket daha açtım. O paketlerden de şey çıkartmayı bekliyordum. Neymar'ı. Neymar çıkacak sandım. Ama şey çıktı. Ronaldinho işte ya. Ronaldinho çıktı. Hem üzüldüm hem sevindim. Ronaldinho forvet oynuyor ama. Ronaldo forvete koydum da Ronaldo hem takıma 11 gen eksi veriyor ve şey yapıyor. Kendi genini de düşürüyor. Yani büyüklerimiz gen derken anlamayın, rating. Onun bir seviyesi var. Şuradan misafirden girişimizi yapıyoruz. Şurada gösteriyor. Ronaldinho varmış. Ballacık varmış. Okuyamadım. Owen varmış. Schmeichel. Orada bir de ne vardı ya? İsmini unuttum. Kafam basmadı ya. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Orada bir aksaklık yaşandı. O aksaklığı ben kırpacağım. Evet, girdik. Giriş bonusu. Ben bunu aldım. O İlkay Gündoğan, Rodrigo, Pedri, Casemiro. Ondan sonra Muhammed Salah. Şuradan direkt ay. Bakın Ronaldinho orada var. Takıma girelim. Bu ne be? Takım.
Bak Ronaldinho, Ronaldo, Endrick. Ve Seçko var. İşte bak. Toplan gel. Şurada şey yazıyor. Değiştirsek ama ben şeye koymak istiyorum. Ronaldinho'yu. Başlayalım şuradan. Evet. Arkadaşlar. Bundan bir iki gün veya bir hafta olamayacağım ben. İşte tatillerde olabileceğim. 2 günlük tatil. Okula gidiyorum. 4. sınıfa. Okulda arkadaşlarımla oynuyorum. Öğle yemeğinde yemeğimi yiyorum. Maç yapıyoruz 40 dakikada. Öyle. Evet. Alex Andırmış. Başlıyoruz. Ronaldinho ile başladık.
The referee gets the first half underway.
Şuradan veriyoruz Pedri'ye. Pedri. Ronaldo. Ronaldo'yu bastım arkadaşlar. Size dediğim gibi. Önceki videomdan da baktıysanız. Ronaldo'nun hem şutları hem hızı hem de falsoları, driblingi bir sürü şey arttı. Helal Pedri. Araç. Ronaldinho vur.
Got some bend on the shot.
Ronaldinho be. Ah be Ronaldinho. Şu aşağıdaki şu işte bak. Durun topu alıp gösteriyorum.
Cleared down the field by the keeper.
Taç yanındaki şeyler var ya. Şuradaki. Robin Hood yazıyor. İşte o şeyler ne işe yarıyor? İsimlerini unuttum ya. Şuradan Seçko. Seçko'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Orra. Aradan vurdu Pedri. Pedri be. Şuradan Seçko'ya vermiştik. Oradan da geri almıştık. Buradan da Pedri'ye ara pasını vermiştik. Ama Pedri atamadı. Korneri kullanıyoruz. Pedri kullanıyor. Bir kaleye deneyeyim mi? Uzak direğe doğru koşu yapsınlar. Şuradan uzun pas desek. Evet. Ah be. Az daha yukarıdan falsolu gitseydi olabilirdi.
Şuradan vurduk kafayı. Buradan Pavlovic. Pavlovic'den Ronaldo. Ronaldo'dan Ronaldinho. Endrick. Ronaldo. Araya girdiler. Wing. Aldı. Açtı, pasını verdi. Geçirmedi. Son anda ayağına koydu rakip. Oo, Van de Beek. Çok şey hareketler yapıyorsun. Arkadaşlar ben bundan önceki girdiğim bir maçta da şey yaptım. Ronaldo'ya sarı kart gösterdim. İlk defa ikinci sarıdan kırmızı kart gördüm ben.
Misplaced pass in centre field.
Şimdi Seçko ile kaydık. Pavlovic. Oo arkadaşlar kırmızı yiyeceğiz Pedri ile. Hakem vuruyor mu? What? Nasıl yani? Bildiğin adamı uçuruyoruz. Ne biçim hata be o? Bence hatalı bu. Rakibin oyuncusundan sekti. Pedri. Hadi koş oğlum. Ronaldo koş. Ay ne Pedri'si işte ya. Ronaldo koş. Oradan aranı açıyorum. Git Ronaldo. Git Ronaldo. Vur şutunu. Ah be Ronaldo be. Az da sola vursaydım veya sağa. Ronaldo niye dışarıda aga? Bakın şurada Ronaldo. Endrick sen değil. Ronaldo niye dışarıda? Oğlum o ne ya? Ronaldo. Evet başlatıyor. Fark ettiniz mi? Bu video diğer videolardan daha da uzun oldu. Van de Beek, Ronaldinho çalım istiyordum. Yapmadı. Şuradan vuralım.
Shot with finesse.
Ah be. Ah be Ronaldinho. Be. Ne güzel gol atıyordun.
Defender will be a corner.
Pedri mi kullanıyor? Dur şunu şey kaleciye alalım. Kaleci. Kaleci. Şu anda çok kötü bir şey yapıyorum. Her an adam vursa gol olabilir çünkü. Buradan vursa adam gol olur. Ama kalecimiz flash gibidir be. Flash gibi değil mi be kalecimiz? Kaleye verdik. Kaleden de açtı. Abi kalmadı be bizim oyuncuda. Giriyoruz. Şuradan Şey mi? Pedri ya, Ronaldo sandım. Ronaldo burada. Pedri'ye ver. Pedri vur. Abi Pedri be. Niye sol ayak vuruyorsun ya? Neyse Pedri. Güzeldi. Arkadaşlar bu video toplamda 15 dakika olacak herhalde. Çünkü maç hızlı bitmedi. Aslında hızlı biterdi. Şuradan açalım. Oradan buraya. Buradan Seçko'yla vur.
A curling effort.
Seçko, Endrick vur. Endrick be. Offside'da mısın? Endrick niye offside'dasın ya? Endrick ya. Vur oradan. Vurdu kafayı. Ronaldo. Koş vurun. Koş vurun Ronaldo. Koş vur.
Put some no trouble for the keeper there.
Ah be Ronaldo.
He collects the ball.
Ben sola atmak istedim. Sen yanlış yere vurdun. Hakem bitir maçı. Bir dakikayı geçti. Ha bitir. Arkadaşlar kaleciler dikmeden şey yapabiliyoruz. Önünde durup topu alabiliriz. Çok iyi. Futbolcuların yaptığı gibi. Van de Beek. Al onu. Ver Ronaldo'ya. Ara mı verdin ya? Oradan sal Ronaldo. Ronaldinho'ya. Ver oradan. Ah be. Pedri niye koşmuyorsun ya ona? İlk yarıyı bitirmemiz 10 dakika sürdü be. Arkadaşlar. Ronaldinho. Taktik var. Ver şuradan Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo gol. Evet Ronaldo gol sevincini yapacak. Şimdi ne yapıyor? Yumruk atıyor ve yere atıyor kendini. Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Kaleciye pas vereceğim. Kaleciyle gol atmaya çalışacağım. Tamam, aldık şimdi kaleciyle. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Evet, çıkıyoruz kaleciyle. Atarsak çok güzel gol olur. Çok iyi bir şey yani bana göre. Ama atamayabiliriz.
A curling effort.
Kaleci Pepe. Pepe geldi, golünü attı be. Pepe helal be. Muslera gibi bir golün oldu. Muslera'nın öyle golü yok. Penaltıdan var da. Ama bu çıktı da attı. Şey yapabiliyor muyuz? Yok. Herhalde olmuyor ya. Ben bir oyun oynamıştım. Onunla kaleciye geri pas verebiliyorduk. Oradan da gökkuşağı yapıp
Saved by the goalkeeper who held on.
elini alabiliyordu. Kaleciye geri pas veriyorduk.
Ronaldinho'yu verdik.
Shot from a long way out.
Ronaldinho ya. Ara pası vereceksin Edir'e de yapamadın. Edir hangi takımla oynuyordu? Real Madrid'de herhalde. Evet. Arkadaşlar ben bu videoyu full paylaşacağım. Ver oradan Pedri'ye. Pedri vur. Pedro o ne ya?
Who held on.
Arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Vur Pedri. Ronaldo vur. Ah. Arkadaşlar keşfettiğim şey de şu. Şimdi şu ortadaki şey var ya şu. Onu böyle yaparsan hücum hücum çıkıyor. Ama böyle farklı kelimeler de diyor. Şimdi ortaya getiriyorum. Frene basma diyor. Yani biz hücuma gidiyoruz ya daha demin hücum hücum dedi. Hücuma basıyorduk. O da dedi ki bize frene basma. Yani durma. Ronaldinho bıraktı. Ana şey geldi, Varane ile değiştirelim aga Ronaldinho'yu. Bana bir futbolcu ismi söyleyin. Bölümlü bölümlü paylaşacağım ben bunları. Değiştiririz. Yani oyuncu alırız. Takımı değiştiririz. İsterseniz. Ama bunda Türk takımları yok ya. Uzak direğe doğru. Şöyle kullanalım. Ah be, pasa mı bastım ben arkadaşlar? Oradan ara pası. Ronaldo vurdu ayakçı. Her nam serde kaldı işte ya. Her nam ser ne ya. Çık diyor. Ova! Alamadım. Vurduk ona kafayı. Varane ya. Çıksanız offside'dan. Ben bundan önce geliştirdiğimde toplam bir maçta şey bastım önemli anlara. Arkadaşlar ben sizden önce bir maça girmiştim, daha demin de dedim. Onda 9 gol attım. Hepsinde Ronaldo'yla. Yani hat-trick de yapmadım. Şey de yapmadım. Bir Ronaldo bir de kaleci attı. PP. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.